Bu arada. Ay. Ya bunun sesi şey var ya. Zayıf yönü bunun ses. Çok kızdı. Ay. Ay. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Hayır. Şey, saatlerin dondurma gücünü almış. Zaman durdurma. Ay. Ne yapsam? Yok. Şey oluyor. Gidiyor. Aa, beynini kurtardık, tamam. Kafasını kurtardık. Kafası git. Yavaş yavaş hepsi gidecek galiba. Evet, siz de gidin. Sonra kolları tutun. Sonra bedeni tutun. Geri mi dönüyor onlar? Aa, bayağı zeki lan bu şeyler. Ne diyorlar ona? Matkaplar. Bayağı zekiler. Ciddiyim bu arada. Kafasını kurtardı. Sonra ele geçirmesinler diye bedenini gitti şey yaptı. Füzeleriyle kendini patlattı. Türkiye'deki köprü değil mi? Oha. Zombiye benziyor. Benim rüyalarımda gördüğüm en korkunç canavarlar. Şey var ya böyle duş alıyorsun, gözün 2 dakika şampun bitti, kapattın. Gözüne gelen canavarlar işte. İşte bu. Uçuyoruz ya. Şu tuvaletler de çok manyak yani. Bu arada mı dedim ben? Bu arada YouTuber'lara burada çok gönderme var. Mesela ama beyaz renkli saat YouTuber mı bilmiyorum. Ama televizyon YouTuber'dı. Yani dur dur, bir şey, yemin ederim bir şey gördüm. Vallahi bir de YouTuber'dan konuşuyorduk. Bakın şurada kimi gördüm.
Şunu tanıyor musunuz mu? Tanıyanlar yorumlara bir yazsın. Bu biliyor musunuz kim? Bu bir tane YouTuber var. Böyle gizemlerini falan yapıyor Skibidi Toilet'in. Elit kameraman galiba. Evet. Elit kameramanın hesabı. Bizim niye kameramız böyle bulanıklaşıyor? Bak yine oldu. Ne oldu? Oha, bayağı havalı bir şey oluyor. Saat adam geri mi dönüyor? Titan saat adam bir şey. Bu ne? O ne? Aa, şey vardı ilk bölümlerde bir tane saat adam. O böyle bir tane saat aracın içine girmiş de bayağı güçlü oğlum bu. Oha. Çok havalı. Bundan haberiniz var mı? Nasıl olmaz ya? Siz saatsiniz. O da saat. Niye olmuyor? Kaçıncı bölümdeyiz? 16. Aa, son bir tane bölüm kaldı. Bundan sonra sonra bitiyor. Bundan sonra sonra bitiyor. Bundan sonra sonra. Ne diyorum oğlum ben ya? Konuşmayı unuttum da bu çok korkunç bir şey. Rüyalarıma girecek. Doom Studio bayağı korkunç korkunç şeyler yapıyor. Lan kafamız düştü. Kafamız düştü nasıl? Ha, kafası düştü. Ben diyorum ki kafamız düştü nasıl görüyor? Bayağı korkunç. Ay. Bayağı korkunç bu arada. Ay, sen ne kadar güzelsin. Aşk olsun. Neyse. <clears throat> Bu arada bayağı havalı bir matkap kadın. Bayağı güzelmiş. Ay, kanı kara kara renkte kan akıyor ondan. Siyah, kara. Kara neydi oğlum? Siyah. Dilim sürçtü benim de. Ne dediğimi bilmiyorum. Aa, böyle yaptı. Şey değil mi ya? Şu 50 bilmem kaçıncı bölümde vardı bir tane. 3 tane kafa uçuyordu. Yemin ederim dün rüyamda onu gördüm bu arada vallahi. Kameramanla savaşıyordu. Sonra ben kameramandı mı izliyorum ben. Bu ne?
Bruh, this stupid device. Now what?
Aa! Aa!
Arkadaşlar.
Now what?
Bu bir YouTuber bu arada. İsmini bilmiyorum da adı Josie, Cozy bir şey. Aa, bildiğin aynısı lan. Vurmayın, vurmayın.
All right, y'all, listen to me. I've come in peace. I don't mean harm.
Ben sizdenim.
Hey, yo, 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 chill. I was just
<laughs> Bayağı komik gitti bu. Aa diye gitti böyle. Warning, bu şey yazıyor. Dur. Warning. This episode has jumpscare. Uyarı. Bu epizodda jumpscare'ler vardır diyor. Burada bir şey gördüm. Vallahi bir daha geri şey yapmayacağım. Biz bu arada TV diyorum. Kamera woman'ız bu arada. Gördüm yansımada. Parmağımız girdi gözüne abi yani. Bakın böyle elimizde silahımız da var. Kurtar onu. Jetpack'imiz de var. Güzel. Son bölüm bu arada. Bayağı uzun bölüm. Elimiz gözüne giriyor. Ay biri geliyor. Yine kim geldi? Ay sen nesin ya? Gözleri simsiyah. Dur dur diyor. Aa, gözleri yok ya, görmüyor. Hayır. Ölüyorduk. Uy. Spikerman bayağı güçlenmiş oğlum. Ay, kulaklarım iyi duyuyor. Hadi. O bayağı hızlı da.
Helal be. Bayağı dayanıklı çıktı. Uy, ateşleri yeniden gelmiş. Helal. Aa şey kolundaki şey ben az önce gördüm, böyle attı. Ben de diyordum şu sivri şeyini. Duman atıyor geliyor. Sağır oldu. Değil mi? Burada bitmesin. 2 dakika sonra. TV Woman. Siz arkadaş değil misiniz? Hadi. Kucaklayın birbirinizi. Dostsunuz siz. Kız kıza şimdi eğlenirsiniz. Neyse. Elini ver. Evet. Bir yere geldik. Burası neresi? Önümüzde bir kapı var. Burada da bir kapı var. Bu ne? Böyle küçük kız çocuklar olur ya, böyle manyak. Birbirleriyle oyuncaklarla oynarlar. Onun gibi. Bu ne? Ay Momo. Bildiğiniz Momo suratlı. Lan Momo. Momo tuvalet. Bu nasıl bir gülmek ya? Ay. Nefret ederim bu jumpscare'lerden. İş öyle şey geldi. Siz kötüsünüz bu arada. Sizden nefret ediyorum. Ben küsürüm size. Aa, Skibidi Application'ı okuyor. Dur diyor. Yapma. Scan complete. Dur, ne yazıyor? Sending. Gönderme. Gönderiliyor. Şey, aa dosya gönderildi yazdı. Uy, bayağı güzel bir bölümmüş bu. Arkadaşlar, günlük videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ayrıca yorum da yapın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.